Evinizdeki elektronik atölyesi Evde Elektronik'ten herkese merhabalar. Bugünkü bölümümüzde elektronikle ilgilenen herkesin yakinen tanıması gereken multimetrenin genel kullanımını ve bazı püf noktalarını anlatacağım. Multimetre, elektrikle ilgili farklı birimleri ölçebilen bir ölçüm cihazıdır. Multimetre kullanarak en sık yapacağımız ölçümler voltaj, akım, direnç ölçümleri ve elektrik devrelerindeki süreklilik testleridir. Elimdeki cihaz piyasada bulunabilen en ucuz dijital multimetrelerden bir tanesi. İsterseniz hemen cihazın kablo bağlantılarını tanıyarak başlayalım. Com yazan bağlantı common yani ortak bağlantı anlamına geliyor. Aşağıdaki işaretten de bunun eksi bağlantısı olduğunu görüyoruz. Hemen yanındaki bağlantı girişinde de voltaj ve ohmaj işaretlerini görüyoruz. Altında ise iki tane uyarı var. D C yani doğru akımda en fazla bin volt, A C yani alternatif akımda en fazla yedi yüz elli volt ölçülebileceği belirtilmiş. Cihazın ayar düğmesi üzerinde V ile işaretlenen kısımlarla voltaj ölçebiliyoruz. Ohm işaretiyle işaretlenmiş bölümden de direnç ölçüyoruz. Bu kısımların tümünde ölçüm yaparken kırmızı kablomuz V ohmaj işareti olan girişe bağlanmalı. Şimdi miliamper olarak işaretlenmiş girişe bakalım. Bu girişin altında en fazla iki yüz miliampere kadar ölçüm yapılabileceği ve fused ifadesi bulunuyor. Yani içeriden bu girişin bir sigortası olduğu belirtilmiş. Girişimizi buradan yaptığımız zaman yine eksi kablomuz common kısmında ve ayar düğmemizi A ile işaretli bölümlerin yirmi veya iki yüzlü kısımlarına getirerek ölçüm yapabiliriz. Yukarıdaki A ile işaretli kısımdan doğru akımı, aşağıdaki A ile işaretli kısımda ise alternatif akımın, e, amper değerini ölçebiliriz. on amper şeklinde işaretli girişte ise on ampere kadar güç ölçebiliriz. Bunun için kırmızı kablo bağlantımızı buraya yaptıktan sonra ayar düğmesinden amper bölümlerinin on yazan kısmını seçmemiz gerekiyor. Giriş bölümündeki uyarılara bakarsak eğer en fazla on saniye boyunca on amperlik akım ölçülebileceği yazıyor ve altında unfused yani içeride herhangi bir sigortanın bulunmadığı belirtiliyor. Kablo bağlantıları bu şekilde, yani siyah renkli eksi kablomuzu her zaman common bölümüne bağlı tutacağız. Yapmak istediğimiz ölçüm türüne göre kırmızı kablomuzu ilgili girişlere bağlayacağız. Kırmızı kablomuzun ucunu bu girişe taktığımızda doğru veya alternatif akımda voltaj veya direnç ölçümleri yapabiliriz. Hemen yanındaki miliamperle işaretli girişe takarak iki yüz miliampere kadar doğru veya alternatif akımı ölçebiliriz. Veya en sol taraftaki on amperlik girişe takarak on ampere kadar doğru veya alternatif akım ölçebiliriz. Şimdi kırmızı kablomuzu voltaj yazan girişe aldık ve ayar düğmemizden ayar yaparak iki yüz milivoltla bin volt arası doğru akım voltajı ölçebiliriz. Şu anda elimde on iki voltluk bir doğru akım adaptöründen aldığım kablo uçları var. Bunlardan siyah olanı cihazımın common yani eksi bağlantısına bağlıyorum. Ancak artı ucunu bağlamadan önce voltmetremin doğru ayara ayarlandığından emin olmak istiyorum. İşimi garantiye almak ve cihazımı bozmamak için, e, voltaj ayarımı yüksek bir voltaja alıyorum. iki yüz volt ayarlıyorum. Bu şekilde iki yüz volta kadar voltaj ölçülebilir. Güvenli aralığı seçtikten sonra artı ucumu da voltmetremin kırmızı kablosuna bağlıyorum. Multimetremi açıyorum ve gördüğünüz üzere devreye doğrudan bağladığım multimetremle adaptörümden kaç voltluk çıkış aldığımı görebiliyorum. Şimdi ekranda yazan değeri inceleyelim. Multimetrem şu anda iki yüz volta kadar ölçmeye ayarlı olduğu için ekranda iki yüz yazan nokta işaretli ve noktadan sonra bir hane var. Şu anda ayarı yirmi voltluk bölüme aldım ve ekrandaki nokta bir sola kayarak yirmilik bölümü işaretledi. Bu şekilde noktadan sonra iki haneye yani daha hassas bir ölçüm şansına sahip olduk. Bu şekilde yirmi volta kadar daha hassas bir ölçüm yapabilirim. Bu noktada dikkat etmemiz gereken şey ölçüm yaptığımız voltajın cihazımızın ölçüm aralığından daha yüksek olmaması. Şu anda önümde evin şebeke elektriğine bağlı seyyar prizim var. Buradaki A C yani alternatif akımı da ölçmemiz mümkün. Kablo bağlantılarımızda bir değişiklik yapmayacağız ancak ayar düğmesinden A C voltaj yani V harfinin yanında dalga işareti bulunan kısımdan bir voltaj seçeceğiz. Ayar düğmesini en yüksek voltaj olan yedi yüz elliye alıyorum ve ekranda H V yani High Voltage, yüksek voltaj ibaresi beliriyor. Burada bir uyarı yapmam gerekiyor. Alternatif akımda yüksek voltajlar ölümcül olabilir. Bu yüzden bu tarz bir ölçüm yaparken ya çok dikkatli olmalıyız ya da gerekmiyorsa hiç böyle bir ölçümü yapmamalıyız. Alternatif akımda ölçüm yaparken ölçüm uçlarımızın hangi renginin hangi bölüme bağlandığı önemli değil. Bakın şu anda evin elektrik hattında iki yüz yirmi üç volt elektrik var. Aynı ölçümü uçlarımızı yer değiştirerek de yapabiliriz. Görüldüğü gibi yine aynı sonucu alıyoruz. Alternatif akımda bağlantı yönümüz fark etmiyor. Ölçmek istediğimiz akımın yüksekliğine göre buradaki voltaj aralıklarından bir tanesini kullanabiliriz. Uyarımı tekrarlayayım. Evlerdeki elektrik akımı ölümcül voltajlardadır. O yüzden bu tarz ölçümler yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, önüme tekrar on iki voltluk D C adaptörümden gelen kabloyu alıyorum ve multimetremin ayarını da tekrar doğru akım ölçecek şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi kabloda şu anda on iki voltluk bir elektrik var. Acaba multimetremin ölçüm uçlarını doğru akımda yanlış artı eksi yönlerine bağlarsam ne olur? Gördüğünüz gibi cihazımız eksi on iki volt ölçtü ve bu cihazda herhangi bir probleme yol açmadı. Bu şekilde ters bağlantı eski tip iğne uçlu multimetrelerde problem olabiliyorken, e, dijital multimetreler için herhangi bir problem oluşturmuyor. Bundan sonraki ölçümlerde kullanmak üzere Ayarlı voltaj regülatörümü çıkardım. Şu anda on iki volt çıkış vermek için ayarlı. Regülatörün çıkış uçlarını doğrudan multimetremin ölçüm uçlarına bağlıyorum. Kırmızı artıya, siyah eksiye gelecek şekilde. Bu şekilde doğrudan voltaj regülatörümün çıkış voltajını ölçeceğim. Evet, bağlantımı yaptım. Şu anda regülatör kapalı olduğu için multimetrede herhangi bir voltaj okumuyoruz. Regülatörü açtığım anda gördüğünüz gibi hemen on iki nokta sıfır üç voltluk bir okuma aldık cihazdan. Buradaki sıfır nokta üçlük sapma çok da önemli değil. Şimdi regülatör üzerinden voltajı biraz arttıralım. Gördüğünüz gibi regülatörün verdiği çıkış voltajını multimetre üzerinden de okuyabiliyorum. Şu anda on dokuz nokta doksan altı voltla multimetremin ayarlı olduğu ölçüm aralığının üst sınırına ulaştım. Şu anda multimetrem yirmi volta kadar ölçüm yapacak şekilde ayarlı. Peki multimetreye gelen voltaj ölçüm aralığının üstünde olursa ne olur? Eğer bu aralığı çok fazla aşarsak multimetreye zarar verebiliriz. Ancak az bir miktar aşımın bir zararı olmayacaktır. İsterseniz bunu hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi yirmi voltu geçtikten sonra multimetrenin ekranının sol kısmına bir rakamı geldi ve sağındaki bütün rakamlar silindi. Bu, multimetrenin ölçüm aralığının üstünde bir voltaj geldiğini gösteriyor. Şimdi gelen voltajı ölçebilmek için ayar bölümünden bir üst kademeyi seçiyorum. Ekrandaki noktada iki yüzlük bölüme kaydı. Bu durumda iki yüz volta kadar ölçüm yapabilirim. Ancak bu durumda noktadan sonraki hanelerden bir tanesini kaybettik ve hassasiyetimiz biraz azaldı. Regülatörümün verebildiği son voltaj değerine kadar çıkalım. otuz beş, otuz altı ve otuz sekiz volt. Regülatörümün sağlayabildiği en yüksek voltaj bu. Ve görüleceği üzere multimetreden de tam otuz sekiz voltluk bir değer okuyorum. Regülatörü kapattım ve multimetreden voltajın hızla düştüğünü görüyoruz. Şimdi regülatörümün voltajını on dokuz volta düşürdüm. Multimetremin ayarını da yirmi volta getirdim. Voltajı biraz daha azaltalım. on iki volt, on volt. Evet, şu anda iki voltun altına düştük. Yani şu anda multimetremin ölçebileceği bir alt aralığın içine girmiş bulunuyoruz. bir nokta doksan dokuz volt. Şu anda multimetremin ayarını eğer iki voltluk aralığa alırsam, e, ölçüm kısmında noktadan sonra bir hane daha kazanacağız ve daha hassas ölçümler yapabileceğiz. Gördüğünüz gibi nokta ikilik bölümü işaretledi ve bir hane daha kazandık. bir nokta dokuz yüz doksan üç volt. Bu defa üç haneli bir küsurat bölümümüz var. Gördüğünüz gibi bir voltluk aralıkta çok daha hassas bir ölçüm yapılabiliyor bu şekilde.
Şu anda iki yüz milivoltun da altına düştüğüm için multimetremden en düşük ölçüm aralığı olan iki yüz milivoltu seçebilirim. Şu anda gördüğünüz gibi yüz altmış iki milivoltluk bir ölçüm alıyorum. Yani bir voltun binde yüz altmış ikisi kadar bir voltajım var. Evet arkadaşlar, voltaj ölçümü yapmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar sadece çıkış voltajları ölçtük. Peki çalışmakta olan devrelerin voltajını nasıl ölçebiliriz? Şu anda elimde regülatöre doğrudan bağlı bir led var. Bu şekilde çalışmakta olan bir devrenin voltajını ölçmek için multimetremizin artı ölçüm bacağını devrenin artı bacağına, eksi ölçüm bacağını ise devrenin eksi bacağına dokundurmamız gerekiyor. Yani bu şekilde multimetremizi devreye paralel bağlamamız gerekiyor. Devreyi durdurmaya veya elektrik bağlantısını kesmeye hiç gerek yok. Şimdi voltaj ölçümlerini bitirdiğimize göre devreden geçen akımı yani amperi ölçmeye çalışalım. Amper ölçümü yapabilmek için devrenin bağlantısını kesmemiz gerekiyor. Multimetrenin ölçüm uçlarını devreye seri bir bağlantıyla bağlamamız gerekiyor. Şu anda bunu yapabilmemiz için bize ek bir bağlantı kablosu daha lazım. Şimdi L E D'in artı bağlantısını kesiyorum. Ardından devreye bağlamadan önce multimetrem üzerinde gerekli ayarlamaları yapacağım. Şu anda akım ölçümü yapacağım için multimetremdeki artı kablosunu voltaj bölümünden çıkarıp uygun akım girişine takmam gerekiyor. Ölçeceğim akım iki yüz miliamperi geçmeyeceği için miliamper kısmına takıyorum. Multimetrenin ayar düğmesini ise D C akım ölçeceğim için yukarıdaki A ile işaretli kısmın iki yüz miliamperlik bölümüne getiriyorum. Evet, multimetrem üzerinde gerekli ayarlamaları yaptım. Şimdi multimetremi az önce kestiğim devre bağlantıma seri bir şekilde bağlamam gerekiyor. Regülatörden gelen artı ucunu multimetremin kırmızı ucuna yani artı bağlantısına bağlıyorum. Bu şekilde regülatörden gelen akımın öncelikle multimetrem üzerinden geçip daha sonra L E D'e iletilmesini istiyorum. Multimetrenin siyah ucuna da bir kırmızı kablo daha bağlayıp bunu L E D'in artı girişine bağlıyorum. Bu şekilde L E D'in çektiği akım öncelikle multimetre üzerinden geçeceği için ne kadar akım çektiğini okuyabiliyorum. Bu L E D şu anda üç voltta on miliamper akım çekiyor. Ekranda görüyorsunuz. Şimdi kurduğumuz devreyi incelersek eğer, regülatörümün artı ucundan çıkan elektrik öncelikle multimetremin artı ucundan girip multimetre üzerinden geçtikten sonra eksi ucundan L E D'e iletiliyor. L E D'i yaktıktan sonra da eksi ucundan regülatöre geri dönüyor. Bu şekilde L E D'in ne kadar güç çektiğini, ne kadar akım çektiğini ölçebiliyoruz. Şimdi voltajı biraz yükselterek devreden geçen akımdaki değişimi gözlemleyelim. Şu anda üç nokta dört volta çıktık ve devremiz yirmi miliamper güç çekiyor. Bunun sebebi voltajla beraber ittirme gücünün artmış olması.
Şu anda multimetremin kırmızı kablosu miliamper girişine bağlı ve ayar düğmesi de iki yüz miliamperlik bölümde. Ee, az önce yaptığımız ölçüm bu değerleri aşmadığı için bir problem yoktu. Ancak daha yüksek akımı ölçmek istersek kırmızı kabloyu aşağıdaki on amperle işaretli girişe takıp, e, ayar düğmesini de on amperle işaretli bölüme getirmem gerekiyor. Yaptığım bu ayardan sonra ölçümde bir hanelik hassasiyet kaybından dolayı şu anda devreden geçen akım bir olarak gözüküyor. Yani on miliamper. Hadi şimdi daha yüksek akım çeken bir ampul kullanarak bir ölçüm daha yapalım. Bu gördüğünüz on iki volt elli beş watt değere sahip bir araba ampulü. Şimdi az önceki ledin yerine doğrudan bu ampulü bağlayıp ne kadar akım çekecek bir ona bakalım. Bu tür halojen lambalarda artı eksi bağlantısının nasıl yapıldığının bir önemi yok. Çünkü içindeki bütün olay bir dirençten ibaret. Evet, bağlantımızı yaptık. Şu anda devremizden beş yüz miliamper yani yarım amperlik bir akım geçiyor. Bakalım voltajımızı biraz yükselttiğimiz zaman ne olacak? Dikkat ederseniz bir buçuk iki amper çektiği halde ampulde hala yeterli aydınlanma yok. Bu arada multimetrem kendi kendine kapandı. Eğer multimetrenizde otomatik kapanma özelliği varsa açıldıktan belli bir süre sonra otomatik kapanır. Bu durumda yapılması gereken sadece güç düğmesinden cihazı kapatıp yeniden açmak. Evet, şu anda ampul iki buçuk amper güç çekiyor ancak hala yeterli aydınlanma yok. Bu da bu ampullerin ne kadar verimsiz ampuller olduğunu gösteriyor. Bu ampul doğrudan on iki voltla çalışacak şekilde üretildiği için regülatörümü aradan çıkarıyorum ve D C adaptörümden aldığım on iki voltluk çıkışa doğrudan bağlıyorum. Yine adaptörden gelen elektrik öncelikle multimetrem üzerinden geçerek ardından ampule gidecek, ampulden de eksi ucuna dönecek. Bakalım bu ampul tam on iki voltta kaç amperlik bir akım çekecek? Evet, beş nokta yedi ampere kadar akım çekti ve tam ışık değerinde yandı. Bir kez daha bağlayalım. Evet, beş nokta yetmiş beş amper akım çekiyor. Multimetremizin ölçüm aralığı on ampere kadar olduğu için bu ölçümü rahatlıkla yapabildik. Evet arkadaşlar, e, voltaj ve akım ölçümlerimizi yaptığımıza göre şimdi multimetre ile ölçüm yapabileceğimiz bir takım devre elemanlarına bakalım. Multimetre ile ölçebileceğimiz devre elemanlarından ilki ledler. Ledler üzerinde ölçüm yapabilmek için multimetremizin ayarını omaj bölümündeki diyot kısmına vermeliyiz. Ve kırmızı kablo bağlantımızın da volt omaj işareti olan girişte olması gerekiyor. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra multimetremizin uçlarını L E D'e doğrudan bağladığımız zaman eğer L E D sağlamsa ufak bir aydınlanma görürüz. L E D'i tam ters yönde bağladığımız zaman ise hem hiçbir şekilde ışık vermemeli hem de multimetre üzerinde hiçbir değer okumamalıyız. Çünkü L E D'ler ters yönde akım geçirmezler.
Diğer ledimizi de hemen kontrol edelim. Eğer bu şartlara uyuyorsa led sağlam demektir. Yine multimetremizin ayarını değiştirmeden diyotların hem sağlamlık testini yapabiliriz hem de diyot üzerindeki voltaj düşüm miktarını ölçebiliriz. Elimdeki diyota üzerindeki çizgi işaretli bölümden artı bağlantısı yapınca multimetre üzerinden hiçbir değer okumadım. Bu diyotun doğru bir şekilde çalıştığını gösterir. Çünkü diyotlarda çizgiyle işaretli bölümden gelen artı akım diğer tarafa geçmez. Şöyle hemen yakından gösterelim. Tüm diyotlarda bir taraf her zaman çizgilidir. Bu taraftan artı akım geldiği zaman kesinlikle diğer tarafa geçmemesi gerekir. Şimdi hemen diyotun bağlantı yönünü değiştirelim. Multimetrenin artı bağlantısını diyotun işaretsiz kısmından yaptığım zaman gördüğünüz gibi diyot akım geçirmeye başladı ve multimetre üzerinde bir değer belirdi. Peki multimetremin ekrandan okuduğum bu değer neyi ifade ediyor? Elektriği Anlamak isimli videomda bahsettiğim gibi bazı devre elemanlarının voltaj düşüm değerleri olabiliyor. Elimdeki diyotun da yaptığımız ölçüme göre sıfır nokta beş voltluk bir voltaj düşüm değeri var. Yani devremizde bu diyotu kullandığımız zaman örneğin beş voltluk bir elektrik giriyorsa dört buçukluk bir voltaj çıkışı alabileceğiz. Yarım voltu diyot üzerinde kaybedeceğiz. Multimetre ile ölçümünü yapabileceğimiz diğer bir devre elemanı L D R, yani ışığa duyarlı direnç. Adı üstünde bu bir direnç. Bu yüzden bu devre elemanının ölçümünü yapabilmek için multimetremizin ayarını direnç ölçecek şekilde yapmalıyız. Multimetre bağlantımızı yaptıktan sonra iki yüz ohmla ölçümümüze başlıyoruz. Evet, ölçüm aralığını yükselttikçe ilk olarak yirmi kilo ohmluk bölümde bir ölçüm okuyabildik. Şu anda ışığa duyarlı direnç on üç kilo ohmluk bir direnç değeri veriyor. Şimdi bu elemana gelen ışık miktarını biraz keselim. Gördüğünüz gibi hemen yirmi kilo ohmluk ölçüm aralığının üstüne çıktı. Demek ki bu L D R'nin tam aralığını okuyabilmek için bize yirmi kilo ohmluk ölçüm yeterli değil. Hemen bir üst kademeye çıkalım. iki yüz kilo ohm. Evet, iki yüz kilo ohm'u aldıktan sonra şu anda ekranda on iki, yani on iki kilo ohmluk bir direnç değerini yazıyor. Ve elemanın üzerindeki ışık miktarını kestikçe bu değerin daha da yükseldiğini görüyoruz. Demek ki bu ışığa duyarlı direnç üzerine gelen ışık miktarı azaldıkça daha yüksek bir direnç değeri gösteriyor. Artan ışıkla beraber de direnç değeri azalıyor. Tekrar deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi üzerini kapattıkça şu anda iki yüz kilo ohm değerini de geçtik. Demek ki multimetre üzerinden bir üst değere de çıkabiliriz. iki mega ohm'a çıktık. Yani iki milyon ohmluk bir aralıkta ölçüm yapabiliriz. Elemanın üzerini kapatmaya başlayalım.
Evet, ışığını azalttıkça en yüksek değer olarak bir nokta beş mega ohm'a kadar direnç okuduk. Evet, ışığa duyarlı direncin de nasıl ölçüleceğini gördükten sonra bir diğer devre elemanına geçelim. Multimetre ile transistörlerin çalışıp çalışmadığını da ölçmek mümkün. Doğru çalışan bir transistörde kolektörle emiter bacağı arasında herhangi bir akım kaçırma olmaması gerekiyor. Ancak transistörün base bacağı tetiklendiği zaman emiterden kolektöre akım başlar. Ancak base boştayken iki yönlü olarak emiterle kolektör arasında hiçbir akımın geçmemesi gerekiyor. Transistörü ölçerken base bacağı boştayken kolektör ve emiter arasında herhangi bir yönde eğer akım okuyorsak bu transistör bozuk demektir. Elimdeki transistörün emiteri sol taraftaki bacak, kolektörü ise en sağdaki bacak. Multimetre bağlantısını yaptım ve çeşitli omaj değerlerinde ölçüm yapıyorum. Gördüğüm kadarıyla hiçbir değerde herhangi bir akım geçişi yok. Demek ki bu transistör doğru bir şekilde çalışıyor. Aynı ölçümü transistörü tam ters şekilde bağlayarak da gerçekleştirebiliriz. Evet, transistörün yönünü çevirerek bağlantısını yaptık. Şu anda da hiçbir değer okumadığımıza göre bu transistör doğru çalışıyor. Devre elemanlarından bahsederken dirençleri de unutmamak lazım. Dirençlerin omaj değerlerini üzerlerindeki renk kodlarından okumak mümkün. Ancak bu renk kodlarıyla uğraşmak istemiyorsanız eğer, doğrudan multimetre bağlantısı yaparak bu dirençlerin değerlerini de ölçebilirsiniz. Şu anda multimetrem iki kilo ohm'a kadar direnç okuyacak şekilde ayarlı ve bu taktığım direnç üç yüz yirmi yedi ohmluk bir değer gösteriyor. Omaj ayarımı iki yüz ohmluk bölüme aldığım zaman gördüğünüz gibi aralık aşımı hatası alıyorum. Yine bir üst iki kilo ohmluk bölüme çıkarak direncimin tam değerini okuyabilirim. iki kilo ohm'da üç yüz yirmi sekiz ohmluk bir direncim olduğunu okuyorum. Hemen başka bir direnç bağlayalım. Açıkçası ben hiçbir zaman bu dirençlerin üzerindeki renk kodlarından okuma yapmadım. Bu defa bağladığım direnç iki kilo ohm'dan daha büyük bir değere sahip. iki yüz kilo ohmluk aralığa aldığım zaman sekiz nokta on yedi kilo ohmluk bir ölçüm değeri aldım. Yani bu sekiz nokta iki kilo ohmluk bir direnç. Multimetre ile direnç ölçümü yapmak işte bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, bundan sonraki üç tane devre elemanının ölçümlerini yaparken bir önceki bölümde tanıttığım breadboard'dan faydalanacağım. Elimde gördüğünüz anlık açılıp kapanan bir buton. Bunu breadboard üzerine takarak daha kolay bir ölçüm yapacağım. Buton ölçümü yapabilmek için multimetremin ayarını yine diyot ölçümü kısmına alacağım. Bu ayar kademesinde dikkat ederseniz üst kısımda bir ses işareti var ve daha yukarıda da bir tane led var. Bu bizim multimetre ile süreklilik testi yaptığımız bölüm. Buradaki süreklilikten kastımız nedir? Bu ölçüm iki uç arasındaki bağlantının devam edip etmediğini ölçtüğümüz bir test.
Yani arada kopukluk olup olmadığını anlıyoruz bu şekilde. Bunu daha iyi gösterebilmek için e, ölçüm uçlarının ucundaki kabloları çıkaralım. Multimetrenin iki ölçüm ucu eğer birbirine temas ediyorsa hem sesli hem de ışıklı bir uyarı alıyoruz. Bu uyarı devrede herhangi bir kopukluk olmadığını, yani sürekliliğe sahip olduğunu gösteriyor. Örneğin bu kabloyu tekrar uçlara takıyorum. Kablonun diğer iki ucunu birbirine değdirdiğim zaman eğer multimetreden tepki alıyorsam demek ki bu kablolarda herhangi bir kopukluk yok. Şimdi butonun çalışmasını ölçmek için bu bağlantıları butonun iki bacağına yapmam gerekiyor. Bu şekilde butona basıldığı zaman hangi iki bacağının birleştiğini bulacağım. Hemen butonu breadboard üzerine takıyorum. Bu şekilde butonun her iki bacağı takıldığı sıradaki diğer bacaklarla otomatik olarak bağlantılı hale geldi. Eğer breadboardları tanıttığım bir önceki videomu izlemediyseniz yukarıdaki linkten o videoya da göz atabilirsiniz. Şimdi bu uçları daha rahat ölçebilmek için jumper kablolar kullanacağım. Butonun her iki bacağının bulunduğu sıraya da birer jumper kablo bağlıyorum. Bu şekilde kolaylıkla ölçümümü yapabilirim. Multimetremin ölçüm uçlarını breadboard üzerinden aldığım jumper kablolara doğrudan bağlıyorum. Şu anda multimetre üzerinde herhangi bir tepki görmedim. Demek ki buton şu anda bağlantıları ayırmış durumda. Bu hattın şu anda sürekliliği yok. Bakalım butona bastığımız zaman ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi düğmeye bastığım anda devre tamamlanıyor. Yani süreklilik sağlanıyor ve multimetrem üzerinden hem sesli hem de ışıklı bir uyarı alıyorum. Elimdeki diğer bir buton türü ise basınca basılı kalan buton tipinden. Öncelikle buton üzerindeki üçerli iki bölümün birbiriyle bir bağlantısı var mı onu kontrol ediyorum. Şu anda buton üzerindeki karşılıklı iki çıkışa e, multimetremi bağladım ve butona basıp bıraktığım halde multimetre üzerinden herhangi bir tepki almıyorum. Demek ki karşılıklı üçerli bağlantılar birbirlerinden bağımsızlar. Şimdi bu butonu da breadboard üzerine takarak her üçlü kısımdaki bağlantıların birbirlerine nasıl sağlandığına bakacağım. Kablo bağlantısını da yapıyorum. Şu anda her bir jumper kablom butonun altındaki üçlü bölümdeki her bir çıkışla bağlantılı halde. Şimdi bu jumper kabloları ikişer ikişer multimetreye bağlayıp aralarındaki bağlantıları ölçelim. Öncelikle multimetremizin bir ölçüm ucunu butonun orta çıkışına bağladık. Diğer ucumuzu da butonun sağdaki çıkışına bağladık. Şu anda multimetre üzerinde herhangi bir tepki yok. Evet, düğmeye bastığımız zaman multimetre tepki verdi. Demek ki düğme basılıyken sağ taraftaki çıkışla orta çıkış bağlanıyor. Düğmeyi kapatınca aralarındaki bağ kesiliyor. Şimdi multimetre bağlantımızı değiştirelim. Ortadaki çıkışa bağlı olan uç sabit kalsın.
Sağa bağlı olan ucu bu defa soldaki çıkışa alalım. Bu şekilde orta çıkışla sol çıkış arasındaki bağlantıyı kontrol edelim. Evet, şu anda bağlantı sağlandı. Demek ki bu bölümün bağlantısı düğme basılıyken kesiliyor, düğme açıkken bağlanıyor. Gördüğünüz gibi düğmeyi bıraktığımız zaman sol çıkışla orta çıkışı birbirine bağlıyor. Bu şekilde multimetre yardımıyla düğmenin hangi çıkışının ne işe yaradığını ölçmüş olduk. Son olarak pot diye tabir ettiğimiz bir ayarlı direncin ölçümünü yapalım. Bu potlarda üç tane çıkış bacağı mevcut. Bunların her biri breadboard üzerinde bir sıraya denk gelecek şekilde taktım. Şimdi bu potun her bir çıkışının ne işe yaradığını anlamak için multimetre bağlantımı yapıyorum. Multimetrem yine direnç ölçecek şekilde ayarlı. Öncelikle alt taraftaki iki bacağın bağlantısını yaptım. Şu anda multimetre üzerinde herhangi bir değer okuyamadım. Demek ki bu ölçüm aralığı yetersiz geliyor. Hemen ayarımızı bir üst kademeye alalım. Evet, şu anda dokuz nokta dokuz kilo ohmluk bir e, direnç değeri ölçüyorum. Şu anda pot üzerinde ayar yapmam direnç değerinde herhangi bir değişikliğe yol açmıyor. Şimdi çıkışlardan bir tanesini yukarıdaki tekli çıkışa alıyorum. Ve okunan değerde bir farklılık oluşuyor. Bir de şimdi pot üzerinden ayar yapmayı deneyelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ayar yapıldıkça potun verdiği direnç değeri değişiyor. En yüksek dokuz nokta dokuz kilo ohm aldım. Demek ki az önce ölçtüğümüz değer bu potun verebileceği en yüksek değeri temsil ediyor. Evet arkadaşlar, e, multimetre ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Yorumlarınızı ve merak ettiğiniz noktaları aşağıdaki yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Bu arada önümüzdeki bölümden itibaren basit devre elemanlarının çalışma prensiplerini incelemeye başlayacağım. Kanalımıza abone olarak bu videolar yayınlandığı zaman bunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.